Hepinize merhaba arkadaşlar, bu saatte Ark'a devam ediyoruz. Evet. Şimdi en son benim Burak düşmüştük arkadaşlar. Ben hediye aldım. Ve planı çıktı arkadaşlar bu orta büyüklükte olanın. Şimdi burada taş olacağını umut ediyorum çünkü bayağıdır oyuna girmiyorum. 11 tane varmış. Hemen şurada bakalım. 56 tane, 26 tane var. Hemen taş toplamamız lazım ama ayağıma da bakmak istiyorum. Ne var ne yok diye, taş var mı yok mu diye. Yoklar, hiçbir yerinde yok. Tamam. Arkadaşlar ben bu sezonu kısa tutacağım yani. Ne böyle timsah eğitip, Ankylo falan eğitip, kartal eğitip, Pterodon eğitip bitirmeyi düşünüyorum sezonu. Yani böyle bitirmeyi düşünüyorum. Yapmışız bunu. Heh. Şöyle. Yap yap yap. Evet. Şimdi buraya hemen evet suyumuzu koyduk. Bunları da dışkıları koyalım. Daha sonra narko meyvelerimizi alalım. Narko tohumu nerede bakalım, burada. Evet, buraya koyalım. Tamam, koyduk, yeter. Şimdi kakanıza ihtiyacım var beyler sizin. Heh, tamam. Buna yeter bana.
Bunu da ver. Bunu da ver. Tamam. Tamam, güzel oldu. Ben su deposu yaptım mı? Yapmamışım. Çimento harcı. Çimento harcı için bakalım kaç tane çimento harcı istiyorsun? Bir verişte kaç veriyor lan bu bir tane? Ne istiyorsun? Taş. Üzerine taş ver de benim ya. Ha. Evet. 4 tane yaptık. Ne istiyor bu? 8 tane taş. Tamam, elde edelim. 8 tane taşımızı. Burada bir tane tilki görüyorum. Onu evcilleştirebilirim büyük ihtimal. Ama evcilleştirmek istemiyorum. Şöyle hemen alalım. Ha bir de 30 tane taş biriktirelim de. Şimdiden 30 tane taş biriktirelim de çıkmayalım sonra. Hı. Ha. Şöyle hemen. Ha. 43 tane iyi. Ne gidelim şimdi. Yapma ya. Çimento harcını. Neden o? Ha. 8 tane tamam. Ben bir tane yapalım. Şunu da verelim de şunu da yapsın be. Tamam. Basalım gitsin. Çimento su deposunu da koyduk. Koyacağız şimdi, koyacağız.
Şöyle koydum, iyi. Sorun yok. Şimdi ben oradaki tilkiyi eğiteceğim bir kere. Ben kafaya koydum. O bayıltıcı oktu değil mi? Bayıltıcı oktu tamam. Cinsi de önemli değil. Sadece eğitmek önemli. Benim için. Ağaca girecek. Aa, iki tane vurdum, kaçıyor mu lan bu? Ya, kaçmıyor. Hop, bir tane daha koydum. Hemen yapıştır ağzına, yapıştır ağzına. Kaçana kadar yapıştır. Ya canım fazla koymuyor da. Öyle kaçacakmış gibi duruyor. Aa, kaçıyor. Suda bayılma 8 seviyesinde zaten. Suya çık, ne olur suya çık. Bayıldı. Oksijen azalmıyordur inşallah. Azalmıyor. Meyve yok. Meyve lazım bize. Ha, seviye atlamış lan bu. Hareket hızı. Hem de şunları versen. Şunu al. He. Şunları da al. Tamam, ben gidiyorum. Sen yine de bu evcilleşir herhalde sabaha kadar. Hemen şöyle yatalım. Tamam. Çürük et artık, ne yapalım? Aa, hala evcilleşiyor. %40 66. Bize bu arada şey lazım. O narko. Narko da almamış.
Anam. Bunun da pırtıkmış ve 6 seviyede. Gir içeri gir. Heh. Şimdi. Heh. Gel buraya, sana narkotik vereceğim. Kullan bakalım. Heh, iyi iyi. Bir tane daha Türkiye. 11 seviye bu da. Allah yanlış yeri sebep ettik. Olsun. Vallahi. Koyuyorum koyuyorum ama. Oo. Koyma ustasısın sen, öğrendim ben onu. Sol okuma attım ama öldüm. Öldüm hemen ya. Ya şurada bak, fazla ileri gitmemiş. Anam benim ölüm orada, o orada. Arkadaşlar bu arada ben Petrol'dan eğerini de yapacağım. E değil yani E'ye gideceğim. Yani eğiteceğim yani eğerini yapmadan yapmayı düşünüyorum. Ben Emo 4942 hesabından bakarsanız ben linkini koyacağım. Her video özel özel böyle eğerlerini yapmadım dinozorların şeylerine koyacağım. Linklerini koyacağım. Oradan videoyu izleyin arkadaşlar. Ya, yoksa da canınız sağ olsun. Yani şansınız varmış.
Lan nasıl? Seni şuraya şöyle sıkıştırayım. Ok hemen kırıldı ya. Heh. Lan. Teke teke. Teke teker. Kaçıyor. Vur vur vur. Sıkıştı da bu öldü. Ay bayıldı, ne ölmez. Hemen koyalım sana şunlardan. Bak sana tatlı tatlı getirdim ha. Bu acıkmış bu. Acıkmış bu. Bu yorduk herhalde bunu. Biz o zaman şey lazım. Yandan getirmek lazım. Kaplumbağadan. Heh. Tamam. Para şey Raptor. Lan Raptor'da gidemiyoruz ki. Ağırlık veriyoruz hayvana. Heh. Tamam. Aa bir dakika, diğer trike ne oldu lan onu? Ha, baş boş bıraktık öyle. Büyük ihtimal evcilleşmiştir yani. Ha, evcilleşiyor. Ha, evcilleşmiş. Pasif alalım. Takip diyelim. Gel bakayım. Gel hadi, hadi. Ha. Dön şöyle.
Tamam dur burada. Daha bu Trike geliyorum Trike. Ben siz durmazsın benden. Benimsin Trike. Evcilleşmiş o da. Hemen evcilleşmiş, dayanamamış. Neredeydin lan? Şunu şey yapalım da. O yemiş ya. 60'tan 38 tanesini bırakmış. Arkadaşlar bu son bölüm olsun mu? Bu sezonun finali böyle olsun mu? Yorumlar yazın. Final bölümü olsun bu. Güzel devam ediyorsam neyse. Güzel devam ediyorsam devam ettiğin arkadaşlar, etmiyorsam yani bitir final yap diyorsanız bu son video olur. Yorumları bekliyorum. Videoyu sonlandıralım burada. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.